Merhaba arkadaşlar, ben Burak Soy, sizlerle e, Hunger Games oynuyoruz. Plone Star'dan herkese merhaba. Video çekmediğimin sebebini e, Face'te duyuruyu izlediyseniz ben söyledim. Neyse arkadaşlar, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, hadi koçum hadi. Kapış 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 kapış. Lan hiçbir şey alamadım. Lan laga bak. Ya abi. Allah Allah ya. Neyse biz hemen şuradaki nereye gidelim? Ben map'i çok fazla... Aa, gemiye gideceğim. Gemi. Hadi. Hadi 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 hadi, hızlı hızlı hızlı. Hızlı geldik buraya, güzel. Lan çık lan. Ha. Lan. Ya ah. Adam geldi. Al işte. Tamam. Aa, hayır, hayır, hayır. Abi açtı ya, açtı ya. Allah belanı versin ya. A'ya bak ya. Bakta kaldım. Ha, o da kaldı za. Şuradan ben atlaya hoplaya hoplaya geçeyim de. Ee, aa, şuraya kaçalım. Ölümsüzlüğün kapanmasına elli saniye. İyi bir item alamadık ama. Neyse. Bak Allah. Bu adam bana bana taktı abi. Bu adam acayip taktı bana. Gelme lan. Gelme. Aslında karaya çıksam ölürüm. Aa, şurada adam var. Kaçarım ben. Şimdi ben kaçarsam bu adam mecburen onu öldürür. Kaç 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 kaç. S A. Anam anam anam. Ha. Kaç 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 kaç. Birileri ölsün de en azından onun itemlerini alayım. Oha abi ya. Ya yok artık ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve üç, iki, bir, başka bir map'te oynuyoruz bu arada. Abi. Ya başlarım ya, adamlar benden önce açıyor ya. Çık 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 çık. Çık, tamam. Şimdi şuraya biz yardıralım. Yardır, yardır abi. Yardır. Oo, burası iyiymiş abi. Şunlar tepemizde düşüyor mu acaba? Abi çok iyi yapmışlar map'i. Lan.
Ee, evet karlıklar. Oha, ağaca bak ya. İlk defa görüyorum. Hunger Games'e de yeni başlıyorum yani. Yeni oynamaya. Ulan adam geliyor mu? Adam gelmiyorsa iyi, buradaki chestleri sömürürüm. Aha. İpne misiniz abi ya? Ha. Oo iyi tamam. Bakayım tamam. Ee, nerede lan chest? Ha burada yok. Chest yok. Chest yok. Chest yok lan. Lan nasıl ev lan bu? Şurada mı? Yok. Abi nerede chest? La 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 la. Biz nasıl bir yere geldik? Aha. Nereye açıldı lan? Üst taraf mı ne açıldı? Bir yer açıldı. Yo. İki saat lan. Uuu bana en yakın olan yetmiş blokta. yetmiş dokuz blokta. Şimdi altmış iki. Ha uzaklaşıyor iyice iyi. Mezar var burada. Başka. Burada da çıkmazsa söverim. Ya. doksan iki blok mu? Bayağı bir uzakmış ya. Aha birisi gitti. on dört oyuncu kaldı diyor. Hmm. Haydi bakalım gidelim. Şuraya gideyim ben. Anam. Adam gelirse direkt Ender incisi atacağım. Bakayım en... Oha otuz beş blok mu? Aa, lan lan. Lan adam geliyor. Lan. Abi sele... Aa bu ezikmiş. Ama olsun yine de kaçtık. Kaçmak güzeldir. İyi geri zekalı orada takıla dursun. Ben de şuralarda bir yerde chest arayayım. Şimdi bakayım. otuz bir o, iyice yaklaşıyoruz. Lan iyice yaklaşıyoruz. Nerede lan? Abi adam nerede? Aha şurada. Şurada birisi. Alt tarafta. Oo şuraya çıkmam lazım benim. Dur. En üstünde bir chest vardı diye. Aa şurada bir şey var. Yo tamam. Ee, kırk beş tamam iyi.
O ne be öyle? Ne şekiliydi bu? Hristiyanların bir şey şekli vardı orospu neyse. Dat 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 lan. Çıkamadık iki saattir. Hadi hadi hadi. Haydi. Haydi. Hadi çabuk çık. Tamamdır. Abi. Ama bunu aldıysanız söverim ya. Na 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 na. Şuradan atlasak ölür müyüz? Hiç denemeyelim bence. Şurada ay lan oh. Bura nere lan? Ha. Bir dakika şurayı kıralım mı? Kır, gir. Girdik. Kesin tuzak var, kesin. İyi lan, yemek bulduk en iyisi. Şey. Ha, yok tamam, burada bir şey yok. Şuradan aşağı atlasak ölür müyüz ya? Abi ben bir kişi bilene kesemedim. Orada uçmayacaktım. Adamı kesecektim. Coin kasacaktım. Bir, birinin sesi geldi. Hayır. Oh. Oh. Lan onu satayım. Oh. Lan ne korktum lan. Başlarım böyle işe ya. Abi. Ulan ne korktum lan. Vallahi yemin ediyorum ne korktum ha. Ya bırak Allah aşkına Survivor Games'e gir ya. Ne olur ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü ve son oyunumuz. Birinci ve ikinci bitti. on bir kişi oldu, takım oldu. Ee, ne güzel. Bu sefer kitsiz oynuyoruz ve adamın dibi gibi oynuyoruz. Neyse. Dayın neydi öyle ya? Acayip korktum öyle. Adam bir attı. Pat. Hadi on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Güzel başlangıç yaptık. Şuradakini alır mıyım? Oo güzel. Oo al al al. Şununla ben vurayım. Yardır yardır yardır. Aha birisi geldi. Aha bu da gitti. Tamam şimdi gelin ırzınıza geçtim. Şunun kafasından. Ah, tamam. Gel lan buraya. Siz siz bana kitlede dalaştınız ha. Şimdi gelin la. Sizi keserim la. Sizi keserim la. Abi bir de kılıcı çıkarırsa çok büyük olay olur. Lan ya.
Aa, ha tamam o. Dü- düştü adam. Düşmedi. Dur şuradan hop hop hop. Lan nereye gidiyorsun? iki saat. Gitme lan. Al, a, a, vur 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 vur. Vur geber. Geber. Lan lan. Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Ama kılıç varmış. Ben de gittim. Vurdum iki saat yemin ediyorum. Şurada bir kişi kalmış. O da bitecek şimdi. Neyse arkadaşlar. Bu son oyundu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız.